Arkadaşlar bugün Araka bezelyelerde ikinci kademe aktarma işlemini yapacağız. Daha önce viyollere dikmiştim. Bununla ilgili paylaşımımız olmuştu. İlk kademeyi bir karık aktarma yaptım. İkinci partilerde büyüdüler. Onların da fidalama zamanı geldi. Onların da fidalamasını bugün gerçekleşti. Bu karı ikinci sırayı onun için ayırmıştık. Şu otları keseceğiz. Kazma yok. Otları yolacağız, keseceğiz. Ve aralara ufak çukurlar açaraktan bezelye fidelerimizi dikeceğiz. Şu anda bu sene İstanbul aslında Aralık ayında, Ocak ayında başında epeyce yağmur yağdı. Çok çamur olur diye düşündük ama toprağı geçen sene de işlemedik, bu sene de kazmadık, işlemedik. Toprağın durumu çamur değil aslında bu kadar yağmura rağmen. Şimdi rahatça fidalarımızı yapacağımızı düşünüyorum. Bunlar da küçük minik serada büyüyen bezelye fidalarımız. Bunları uygun şekilde ufak karıklar açıp oralara dikeceğiz. Çok rahatça şöyle kaldırdığımızda çıkıyor. Onları kaldırıp yerlerine koyuyoruz. Bunun için de bunların etrafına koymak için de özel bir harç hazırlıyorum. Özel harç dediğimde normal yanmış hayvan gübresiyle toprak yazdan koymuştum. Onları harmanlayıp ikisini karıştıraraktan yapacağız. Şu bölüme yazdan toprak koymuştum. O topraklardan bak bunlar solucanlar, toprak canlı. Solucanlar toprağa iki türlü faydası hem işliyor, bedava işçilerimiz bunlar, hem de gübre bırakıyorlar. Bu da elenmiş koyun keçi gübremiz.
Otlarını temizledikten sonra, temizleme derken sadece sıfır düzeyinden biçtik. Daha sonra da ufak çukurlar açtık. Buralara bezelyelerimizi yerleştireceğiz. Fideyi alıp çukurumuza yerleştiriyoruz. Özel harç dediğimiz işte gübreyle toprağa karıştırdık. Diplerini ondan takviye edeceğiz. Diplerini dolduraraktan bu şekilde karığın sonuna kadar götüreceğiz arkadaşlar. Bunlar bayağı boyatmış. En kısa zamanda bağlamak gerekiyor. Bu sırayı bitirdikten sonra da ikinci sıramızın fidalamasını yapacağız bezelyelerde. Arkadaşlar bu sıranın fidalamasını tamamladık. Sırıklar zaten hazırdı. Duruma göre ikili, üçlü fidalar yerleştirdik.
Şimdi ikinci sıraya başlayacağız. Tabi burada gene önce otlarını temizlemesini yapmıştık. Orası temiz. Sadece fidalar yerine yerleştireceğiz. İkinci sıranın da arkadaşlar fidalaması tamamlandı. Orası birinci sıra. Burası da ikinci sıramız. Toplamda 3 sıra bezelyemiz oldu. Araka bezelyemiz. Artık bundan sonraki süreçte gelişmelerine göre önce şu şekilde askıya alacağız. İple bağlayıp onlar sonra devam edip giderler. Tabii can suyunu kış da olsa vereceğiz. Mutlaka hortumumuz hazır. Hepinize hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Ürününüz bol olsun arkadaşlar.